Evet arkadaşlar, kışa hazırlık diyoruz ve taze fasulye kırıp doğradım. Bunları nasıl hazırladım? Buyurun videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, fasulyemi güzelce kırdım ve dilimledim. Şimdi poşetleyeceğim. Ben haşlamadan poşetliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fasulyelerimi gördüğünüz gibi kırdım, poşetledim. Bunlar da dilimlenmiş olanlar. Burada da domateslerim var ve biberlerim var arkadaşlar. Ben böyle yaparak derin dondurucuya atıyorum. Bazıları kavuruyor, domates, biber falan koyuyor içine. Eşkimsi oluyor. Bence güzel olmuyor ama böyle daha güzel oluyor. Evet arkadaşlar, bugün kışa hazırlık dedik. Fasulyelerim vardı. Fasulyelerimi kırdım, dilimledim ve daha önceden hazırladığım domates, biberlerim var. Onları da attım derin dondurucuya. Böylelikle kışın değerlendiriyorum arkadaşlar. Eğer buraya kadar izlediyseniz lütfen yorum bırakmayı, like atmayı, abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.